Merhaba, yeni bir içerik oluşturmak için e, birlikteyiz. Bugün yanımda çok sevgili çalışma arkadaşım Elçin var. E, bu programımızın adı Tanımanızı İsterim oluyor olacak. Tanımanızı İsterim de e, farklı kariyer yollarından geçmiş ve yolu WAT'la buluşmuş arkadaşlarımızı biraz daha yakından tanıyacağımız, onların e, nasıl yollardan geçtiğini, WAT'ta neler yaptığını ve neyin e, yollarını WAT'la kesiştirdiğini anlamaya çalışıyor olacağız. E, Elçin hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim. Bu sosyal projede ilk beni davet ettiğiniz için. Asıl ben teşekkür ederim. Çok değerli benim için de.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk. Elçin, bize kendinden kısaca bahsediyorsan, geçmiş tecrübelerinden e, biraz bahsetsen ne dersin?
Elçin Akgün ben öncelikle tanımayanlar için tekrar ifade etmiş olayım. Ağustos iki bin yirmi ikide WAT ailesine katıldım. dokuz aydır aynı çatı altında sizlerle beraber çalışıyorum. Aslen Tekirdağlıyım ama İstanbul'da ailemle beraber yaşıyorum. Endüstri mühendisiyim. Daha ön-, önceki iş tecrübelerime değinecek olursam da aslında çok kısaca, e, satın alma ve planlama ayağı ağırlıklı olmak üzere kazanımlarımı özetleyebilirim. Bundan önce, e, Korozo Ambalaj'da çalıştım. O da ambalajın devi diye geçen bir firmadır Türkiye'de. Satın alma, e, yolculuğuyla başladı ilk iş deneyimim. Makina malzeme alımından ham madde alımına, daha sonra da flexible planlama grubu şefliğine, oradan da, e, yine aynı grup içerisinde hijyen grubu planlama yöneticiliğine kadar uzanan bir yolculuğum oldu. Çok keyifliydi. Benim için okul niteliğinde olan, e, bir firmaydı. Planlamada yine malzeme, ithal malzeme tedariği ve belli projelerde yer aldım. Korozo gibi Arçelik'in de bir taşınma süreci olduğundan dolayı, e, o dönem şirketle beraber gidemedim ve orada yarım kalan bir, e, böyle hani yüreğimi cızlatan bir hikayem oluştu maalesef. Sonrasında da malum, e, Arçelik'ten ayrıldıktan sonra, e, pandemi herkesin hayatına kabus gibi çöktü. Evlere kapandık. Yaklaşık bir sekiz dokuz ay evde durduktan sonra onu da çok içselleştirip hani hayatıma kabul edip bu şekilde devam edemeyeceğimi düşündüğüm için yine hijyen sektöründen gelen uluslararası bir Japon firmasından bir teklifi değerlendirdim ve satın alma şefi olarak yine home office imkanı olan bir firmaydı. Orada başladım. Orada da kazanım olarak değerlendirme hem de bizzat, e, sahada denetleme tecrübesinde bulundum. E, sonrasında Koç şirketinde, e, home office, e, geçerli hale geldi. Benim Çerkezköy'e gelmesiyle beraber yarım kalan bir hikayem vardı.
Çok güzel.
Tüm şeffaflığımla. Ya ben oradaki hikayeyi tamamlamak ve orada tamamlamak istiyorum. Yani bu tamamen bir istek. Hani hijyen firmasındaki o arada çalıştığım firmayı, e, kötü olduğundan dolayı demeyeyim ama bu benim tamamen kişisel bir isteğim.
Evet.
Eski yöneticim beni aradı. Elçin home office kabul edilince Arçelik bünyesinde ilk aklıma sen geldin. Çünkü o süreci benimle beraber yaşayan, deneyimleyen biriydi.
Evet.
O gün başladım. Ben Koç grubunda bir firmada çalışacağım. Ben Koç'a geri dönmek istiyorum. Çok net. Ee, başka hiçbir firma değil.
Çok güzel.
Ne istediğimden çok eminim. Ben Koç'a geri döneceğim. Ee, daha sonra da zaten Ağustos yirmi ikide, e, sizlerle çalışma fırsatı buldum. O yüzden çok mutluyum. Hani işin hani hayatını idame etme boyutunun dışında gerçekten istediğim için bile isteye geldiğim, hani ayaklarımın hani geri gitmeyerek geldiğim, hani zorunlulukla gelmediğim bir yer olduğunu özellikle ifade etmek için hani altını çizmek isterim.
Çok süper. Vallahi çok, çok güzel anlattın.
Bu şekilde.
Ee, çok şanslıymışız. İyi ki yollarımız kesişmiş.
Ben de çok mutluyum.
Senin de hikayeni tamamlamak için bir araya gelmiş gibi hissediyorum ben de. Ee, ne kadar güzel anlattın. Çok teşekkürler.
Peki Elçin, WAT'a katılırken hayal ve beklentilerin neydi? Yani kendi hikayenle WAT'ın hikayesini nasıl birleştirdin, nasıl gördün? Onu anlatır mısın kısaca?
E, tabii ki çok değerli yöneticim Didem Hanım'la ilk görüşmeyi yaptığımızda bana söyledikleri e, hani kelimenin tam anlamıyla evet bu görevle ilgili heyecanlandım. E V Charger'dan bahsetti, yeni projelerden, yeni kanallardan, tedarik zinciri e, kurulması gereken e, yapılardan bahsetti. Açıkçası bu benim hem satın alma kaslarımı kullanabileceğim, hem planlama deneyimimi birleştirebileceğim, e, hem geçmiş tecrübelerimi kullanıp üzerine yeni katıp güzel kariyer fırsatları getirebileceğini e, konusunda ümitlendiğim bir pozisyon oldu açıkçası. Yani genelde insanlar açıkçası ifade etmek gerekirse mesela işte işletme okuyor ama daha farklı işler yapıyor. Ben endüstri mühendisiyim ve endüstri mühendisliği üzerine çalışmak ya da o konuda kendimi geliştirmek benim kendi içsel hedeflerim arasında. O anlamda çok kıymetli. Agile yapıdan bahsetti. Diğer nokta oydu. Bunu daha önce ismi Agile olmasa da deneyimlemiş biri olarak Korozo'da da Ee, ve ikinci iş görüşmesinde de tüm ekip arkadaşlarıyla bir görüşme gerçekleştiriyor olmak çok keyifliydi. O anlamda çok heyecanlandım. Ben de bu ekibe dahil olup ekip çalışmasını içselleştirmiş, hani bunu gerçekten hayatına katan, belki yüzde yüz tam geçirememiş olsa da hani bu yolda e, adımlar atan bir firmada çalışıyor ya da çalışma ihtimali olması beni çok heyecanlandırdı açıkçası.
WAT'ta hangi konular üzerinde çalışıyorsun? Hangi ekiplerle işbirliği kuruyorsun? E, ekiplerle beraber, çalışma arkadaşlarımızla beraber hangi ortak amaca ulaşmayı hedefliyorsun Elçin?
Öncelikle yine A grubu malzeme sayılabilecek saç ürünün yüzde olarak büyük bir kısmında yer alan ve e, fiyat olarak da en etkili e, ham madde girdiği e, alımından sorumluyum, saç alımından. Onun dışında dediğim gibi proje kısmı beni en çok heyecanlandıran ve severek devam ettiğim bir kısım. Rakun'un E C Motor projesinde malzeme ve planlama ayağında. Aynı şekilde E V Charger tedarik e, zinciri kurulum aşamalarında diğer ekip arkadaşlarımla beraber satış, stok, e, üretim arkadaşlarımla beraber süreçleri götürmeye çalışıyoruz. Onun dışında başka bölümlerden, diğer bölümlerden olsun stok, üretim, e, üretim yönetimi, Ar Ge, herkes çok destekçi, üretim, iç üretimle de çok e, yakın e, dirsek teması çalışıyorum. Kendi planlama arkadaşlarım ona keza finans. E, hepsine ayrı ayrı teşekkür etmiş olayım sizin nezdinizde de. Her zaman çok yardımcı, sonuç odaklı, işi çözelim, çabucak bitirelim, sana destek olalım şeklinde. O yüzden çok mutluyum. Ekip arkadaşlarım olarak hedeflere gelecek olursak çok klasik olacak ama gerçekten öyle. E, müşteri odaklı, sürdürülebilir bir tedarik zinciri e, yapısı kurarak finansal büyümeye destek olmak. Tabii bunu yaparken hem müşteri isterlerini zaman, miktar anlamında karşılayarak e, minimum stok seviyeleri malum her planlamacının e, ilk hedeflerinden biridir. Aslında işin biraz e, evet planlama ya da malzeme planlama. E, işin yüzde yirmisini planlayıp yüzde seksenini hayatımız boyunca takip ettiğimiz için o dirsek teması ya da iletişim her zaman için devam etmeli ve iletişimin önemi asıl orada çok devreye giriyor.
Evet.
Dolayısıyla ben hepsine teşekkür etmiş olayım. Bugüne kadar destekleri, yardımları için de zaten her seferinde söylüyorum ama bir kez daha paylaşmış olayım sizlerle de.
Ben de teşekkür edeyim. Bu vesileyle ben de fırsat bileyim, ben de teşekkür edeyim. E, çok teşekkürler. Peki iki bin yirmi üç yılı için En önemli hedefini, ulaşmak istediğin en önemli hedefini sorsam. Elçin nedir iki bin yirmi üç yılı için en önemli hedef?
Aslında birkaç tane e, önemli hedefim var. E, birincisi e, E V Charger tedarik zinciri kurulumu. Onun dışında E C Motor projesi, o da yeni bir proje ve e, çok önemli bir proje.
Hı hı.
Rakun projesinin maliyetleri <laughs> konusunda biraz destek olmak diyelim. Onun dışında saç çok önemli bir kalem.
Çok keyifli bir sohbet oldu benim için. E, kapatırken belki şunu sorsam, yani arkadaşlarına, e, efendime söyleyeyim, e, ya da bizi dinleyen, bu vesileyle bu videoda bizi dinleyen arkadaşlara böyle iletmek istediğin şeyler var mı?
Benim için de.
Nelerdir? Ne söylemek istersin?
E, var. Hem teşekkür niteliğinde hem beklenti niteliğinde diyeyim o zaman. E, diğer ekipler olduğu ekiplerdeki gibi biz de çok yoğun çalışıyoruz. E, takibin çok önemli olduğunu az önce de belirttim. Özellikle planlama ve malzeme ayağında üretimin devamlılığını sağlamak açısından. E, açıkçası e, iki bin yirmi dörtte yeni E R P sisteminin devreye girmesiyle biraz daha manuel kısmın tüm ekip arkadaşlarımı e, biraz rahatlatmasını umuyorum. Bu şekilde beklentimi dile getirmiş olayım. Onun dışında e, şirketin benim için çok kıymetli olan home office esnek çalışma saatleri, onun dışında eğitimi desteklemesi ve hatta bunun için sürekli eğitimlerinizi tercih edin şeklinde uyarılar yapıp gerçekten bunu çalışanları için dilemesi ve yönlendirmesi çok kıymetli. Ekip arkadaşlarımla uyumumda bir e, sorunum yok açıkçası. Hepsini çok seviyorum. Çok güzel e, etkinlikler düzenliyor. O anlamda hani dokuz aydır WAT'ta çalışıyormuş gibi değil, belki dokuz yıldır çalışıyormuş gibi hissediyorum ki bunu e, Didem Hanım da sürekli dile getirir.
Çok güzel.
Nasıl yani üç ay mı oldu? Sanki çok fazlaymış gibi geliyor gibi bir ifade kullanır her seferinde.
Evet.
O anlamda ben WAT e, şirketime, hani WAT'ta olmaktan, WAT'lı olmaktan e, hem çok mutlu olduğumu hem de gurur duyduğumu e, ifade etmiş olayım. Hem çalışma arkadaşlarıma hem de şirketime e, bu benim için bir fırsat olsun. Bunu dile getirmiş olayım.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok güzel, çok keyifli bir sohbet oldu benim için de.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, yani bu vesileyle e, seni arkadaşlarımıza da daha da yakın tanıtmış olduk. E, arkadaşlarımız seni tanıyor ama e, tanımanızı e, isterim e, serimizin ilk videosunu, ilk bölümünü Elçin'le çekmiş olduk.
Evet.
E, bizi dinlediniz, bizi izlediniz. E, ben çok teşekkür ederim. E, tanımanızı isterim serimizi devam ettiriyor olacağız. E, bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere.